Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursin'den yepyeni görüntüler getirdik. Herkes onları çok özlüyor ve Hanker çiftinden yepyeni görüntüler görmek istiyoruz. İşte sizler için Kerem Bursin'in yepyeni karelerini takdim ediyorum. Eğer siz de Hanker çifti ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.